Abdestin dünyadaki faydaları. Abdest, İslam'da namazın ön şartıdır. Fakat abdest sadece bir ibadet hazırlığı değildir. O, insanın hem bedenine hem ruhuna hem de topluma fayda sağlayan büyük bir nimettir. Birincisi, temizlik ve sağlık açısından faydaları vardır. Günde birkaç defa yüzümüzü, ellerimizi, ağzımızı, burnumuzu ve ayaklarımızı yıkarız. Bu, mikropları ve kirleri temizler, hastalıkların önüne geçer. Ağız çalkalama diş sağlığını korur, burun temizliği solunum yollarını açar. Eller ve ayakların yıkanması bakterileri uzaklaştırır. Cilt temiz kalır. İkincisi, bedensel faydalar vardır. Abdest almak kan dolaşımını hızlandırır, insanı dinç tutar. Yüzün ve göz çevresinin yıkanması gözleri rahatlatır. Baş ağrısı ve yorgunluk hafifler. Düzenli abdest, bağışıklığı güçlendirir. Vücudu daha dayanıklı kılar. Üçüncüsü, psikolojik faydaları vardır. Su ile temas, insana huzur verir. Stresli bir anda abdest almak kalbi rahatlatır, zihni berraklaştırır. Abdestli olan kişi kendini daha dingin, daha güvenli hisseder. Dördüncüsü, sosyal faydaları vardır. Abdestli insan temiz olur, çevresinde saygı görür. Bir toplumun çoğu abdestli olduğunda temizlik kültürü yayılır, hastalıklar azalır. Cemaatle namazda herkes aynı temizlik standardına uyar, bu da eşitliği ve kardeşliği güçlendirir. Sonuç. Kısacası abdest bedeni arındırır, ruhu huzura kavuşturur, toplumu güzelleştirir. Dünyada sağlıklı, huzurlu ve temiz yaşamak isteyen bir Müslüman için abdest, hayatın vazgeçilmez bir parçasıdır. Destek için abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın kardeşlerim. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Rabbim gününüzü bereketli, ömrünüzü hayırlı kılsın. Allah sizlere dünya ve ahirette bütün hayırları nasip etsin.